Merhaba, bugün e, ayaklarımızın altındaki dünyanın aslında hiç de öyle sandığımız kadar sakin, durağan olmadığını konuşacağız. Yani devasa bir yapboz gibi düşünün, sürekli hareket halinde. Konumuz levha tektoniği, gezegenimizin yüzeyini şekillendiren o e, muazzam güçler. Amacımız ne? Yani neden konuşuyoruz bunu? Şunu anlamaya çalışacağız. Kıtalar neden hareket ediyor, nasıl ediyor ve bu hareketlerin depremlerle, volkanlarla, o koca dağ sıralarıyla ilişkisi ne? Hani kaynaklarda da ilk başta dikkat çeken bir şey var ya, o meşhur fikir. Kıtaların kenarları, özellikle Güney Amerika ve Afrika, sanki bir yapboz parçası gibi tık diye oturuyor birbirine. İşte tam oradan yola çıkıp bu büyüleyici konunun e, biraz derinlerine inelim diyoruz. Hazırsanız başlayalım o zaman. Şimdi her şey Alfred Wegener diye bir bilim insanının o zamanlar için yani bayağı radikal bir fikir atmasıyla başlıyor. Diyor ki kıtalar bir zamanlar tek bir dev kara parçasıydı. Bir süper kıtaydı. Sonra parçalandı bunlar ve farklı yönlere doğru şey sürüklendiler. Kaynaklardaki haritalara bakınca insan hak veriyor aslında. O kıta kenarlarındaki uyum e, gerçekten şaşırtıcı.
Evet evet. Wegener'in kıtaların kayması teorisi. O dönem için müthiş bir adımdı, çığır açıcıydı. Ama em, önemli bir eksiği vardı.
Neydi o eksik?
Bu devasa kütleleri, yani kıtaları neyin hareket ettirdiğini tam açıklayamıyordu. Bilim dünyası da uzun süre bu sorunun cevabını aradı. Zamanla anlaşıldı ki olay sadece yüzeydeki kıtaların hani bir sal gibi yüzmesi değil, çok daha temel bir mekanizma var işin içinde. Aslında hareket edenler yer kabuğunu ve mantonun en üstündeki o katı kısmı içeren devasa sert bloklar. Litosfer levhaları diyoruz bunlara ya da kısaca levha işte.
Hmm.
Kıtalar da bu dev levhaların üzerinde sanki birer yolcu gibi seyahat ediyorlar.
Anladım, anladım. Yani kıtalar kendi başına hareket etmiyor, daha büyük bir sistemin parçası olarak sürükleniyorlar. Peki e, bu dev levhaları, plakaları yerinden oynatan ne? Yani bu kadar büyük kütleleri hareket ettirmek için şey, inanılmaz bir enerji lazım değil mi?
Kesinlikle. Muazzam bir enerji gerekiyor ve bu enerjinin kaynağı gezegenimizin ta derinliklerinde yatıyor.
Derinliklerinde mi?
Evet, şöyle düşünebilirsiniz, hani bir tencerede suyu kaynatırsınız ya, içindeki o hareket gibi. Yerin mantosu dediğimiz katmanda e, radyoaktif bozulmalar nedeniyle ortaya çıkan çok yoğun bir ısı var. Bu ısı aşırı ısınan manto malzemesini genleştiriyor, hafifletiyor ve yukarı doğru yükseltiyor.
Yüzeye yakın yerlerde soğuyunca da yoğunlaşıp tekrar aşağı derinlere batıyor.
Hı hı.
İşte konveksiyonel akıntılar dediğimiz bu devasa ısı ve madde döngüsü, bu döngü üzerindeki o katı litosfer levhalarını bir taşıma bandı gibi çok yavaş ama durmaksızın hareket ettiriyor.
Vay canına.
Kaynaklarda bahsi geçen hani yaklaşık iki yüz milyon yıl önce var olduğu düşünülen o tek süper kıta Pangea, İşte onun zaman içinde nasıl parçalanıp bugünkü kıta ve okyanus dağılımına ulaştığını gösteren haritalar var ya kaynaklarda.
Evet, Pangea.
Onlar bu konveksiyon akıntılarının milyonlarca yıl süren etkisinin e, somut kanıtı aslında.
İnanılmaz bir şey. Yani gezegenin kendi iç ısısı yüzeydeki neredeyse her şeyi şekillendiren bir motor gibi çalışıyor. Peki, tamam. Bu dev levhalar mantodaki akıntılarla hareket ediyor, anladık. Ama bu hareket sırasında levhalar birbirleriyle nasıl etkileşiyor? Yani sınırlar. Sanırım asıl olaylar, yani jeolojik olaylar burada kopuyor. Kaynaklardaki dünya haritalarına bakınca bu levha sınırları okyanus ortalarından kıtaların içlerine kadar uzanıyor ve sanki farklı türleri var gibi.
Aynen öyle. Levha sınırları dediğimiz yerler, gezegenimizin jeolojik olarak en aktif, en dinamik bölgeleri. Üç ana etkileşim türü var burada. İlki, levhaların birbirinden ayrıldığı yani uzaklaştığı sınırlar. Bunlara bilimsel olarak diverjan ya da işte ayrılan levha sınırları diyoruz. Burada iki levhayı zıt yönlere doğru çekiliyormuş gibi düşünebilirsiniz.
Peki bu ayrılınca arada bir boşluk mu oluşuyor yoksa yani yer kabuğunda dev yarıklar mı açılıyor? Ne oluyor orada?
Çok iyi bir soru. O boşluk anında doluyor hem de sürekli yeni bir malzemeyle. Levhalar birbirinden uzaklaşınca alttaki o daha akışkan astenosfer katmanından sıcak eriyik magma yukarı sızıyor. Yüzeye çıkan bu magma eğer okyanus tabanındaysa suyla temas edince hızla soğuyor, katılaşıyor ve yeni okyanus tabanı kabuğu oluşturuyor.
Aa, ilginç.
İşte deniz tabanı yayılması dediğimiz olay tam olarak bu. Bunun en harika örnekleri de okyanusların ortasında böyle kilometrelerce uzanan devasal su alt sıra dağları, okyanus ortası sırtları diyoruz bunlara.
Hmm.
Atlas Okyanusu'nun ortasındaki sırt mesela İzlanda'dan başlıyor, güneye doğru uzanıyor. Çok bilinen bir örnek. Orada okyanus tabanı her yıl böyle birkaç santimetre kadar genişliyor.
Sadece birkaç santimetre mi? Ama milyonlarca yılda.
Aynen, milyonlarca yılda bu birikiyor ve okyanus havzalarının devasa boyutlara ulaşmasını sağlıyor.
Çok etkileyici. Okyanuslar sürekli genişliyor demek. Peki bu ayrılma hareketi hep okyanuslarda mı oluyor? Yani bir kıta üzerinde de levhalar ayrılamaz mı birbirinden?
Ayrılabiliyor tabii Ayrılma bir kıta üzerinde başladığında da benzer ama biraz daha farklı yapılar oluşuyor. Bu sefer kıtasal kabuk geriliyor, inceliyor ve çöküyor. Sonuçta uzun, dar ve derin vadiler ortaya çıkıyor. Bunlara rift vadileri diyoruz. Bu çöken alanlara da graben deniyor teknik olarak.
Rift Vadisi.
Evet. Gerilme devam ettikçe kabuk daha da inceliyor ve bazen magma yüzeye kadar ulaşıp volkanik aktivitelere neden olabiliyor. Bunun en canlı, en bilinen örneği Doğu Afrika Rift Vadisi.
Aa, evet duymuştum.
Bugün Afrika boynuzu dediğimiz kısmın kıtanın geri kalanından yavaş yavaş ayrıldığını görüyoruz orada. Bu süreç e, milyonlarca yıl böyle devam ederse Doğu Afrika'da yepyeni bir okyanusun doğuşuna şahit olabiliriz. Kaynaklardaki haritalarda bu potansiyeli gösteriyor zaten.
İnanılmaz bir dönüşüm gerçekten. Peki gelelim ikinci ana sınır tipine. Levhaların birbirine yaklaştığı yani çarpıştığı sınırlar. Burada işler biraz daha karışıyor galiba, değil mi? Çünkü çarpışan levhaların okyanusal mı, kıtasal mı olduğuna göre farklı sonuçlar çıkıyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle öyle. Burada işin içine levhaların yoğunluk farkı giriyor. Eğer çarpışan levhalardan en az biri okyanusal kabuk taşıyorsa, ki okyanusal kabuk daha yoğundur, genellikle bu yoğun olan levha, daha az yoğun olan diğer levhanın altına doğru dalıyor, bükülüyor adeta. Bu sürece dalma batma diyoruz ya da bilimsel adıyla subduction. İşte bu dalma batma zonları gezegenimizdeki en derin noktaların oluştuğu yerler.
En derin noktalar?
<laughs> Evet, derin okyanus çukurları veya hendekler dediğimiz yapılar tam burada meydana geliyor. Pasifik Okyanusu'ndaki Mariana Çukuru mesela bu tür bir yapının en ekstrem, en bilinen örneği.
Bir levhanın diğerinin altına dalması. Kulağa hem çok yavaş ilerleyen hem de inanılmaz güçlü bir süreç gibi geliyor. Peki bu dalma batma yeryüzünde ne gibi sonuçlar doğuruyor?
Sonuçları gerçekten çok büyük ve çeşitli. Birincisi, o altına dalan okyanusal levha var ya, mantonun sıcak katmanlarına doğru indikçe ısınıyor ve erimeye başlıyor. Oluşan bu yeni magma, çevresindeki katı mantodan daha hafif olduğu için yukarı doğru yükselme eğiliminde. Üstteki levhayı delip yüzeye ulaştığında da şiddetli volkanik patlamalara yol açıyor. İşte volkanizma dediğimiz süreç bu.
Volkanizma.
Eğer üstteki levha da okyanussalsa, Japonya gibi, Filipinler gibi volkanik ada yayları oluşuyor. Eğer üstteki levha kıtasalsa, Güney Amerika'daki Ant Dağları gibi kıtanın kenarı boyunca uzanan kıtasal volkanik sıra dağlar meydana geliyor. Hani şu meşhur Pasifik Ateş Çemberi var ya, İşte o kuşak tam da bu dalma batma zonlarının ve buna bağlı volkanik ve sismik aktivitenin çok yoğun olduğu bir bölge.
Evet, evet.
İkincisi, dalan levhanın üstteki levhaya sürtünmesi, bükülüp kırılması muazzam bir enerji birikimine yol açıyor.
Sonra bu enerji aniden boşalıyor. Bu da bu bölgelerde neden çok sık ve çok şiddetli, özellikle de derin odaklı depremlerin yaşandığını açıklıyor.
Anladım. Hem volkanlar hem depremler.
Aynen. Üçüncüsü de bu bölgelerdeki yüksek ısı akışı nedeniyle kaynaklarımızda da belirtildiği gibi jeotermal enerji potansiyeli de yüksek oluyor. Sıcak su kaynakları, gayzerler falan sıkça görülüyor.
Ateş çemberinin adı şimdi çok daha mantıklı geldi. Peki ya iki tane kıtasal levha kafa kafaya çarpışırsa ne oluyor? Hani kaynaklarda Hindistan levhasının Avrasya'ya bindirmesi gibi örnekler var. İkisi de göreceli olarak hafif sayılır. Yoğunlukları yakın. Biri diğerinin altına dalmak istemez herhalde.
Tam da öyle oluyor. Kıtasal kabuk, okyanusal kabuğa göre daha kalın ve daha az yoğun olduğu için iki kıta çarpıştığında dalma batma olayı pek gerçekleşmiyor. Kolay kolay olmuyor yani. Bunun yerine muazzam bir basınç altında iki levhada sıkışıyor, buruşuyor, kıvrılıyor ve kırılıyor. Şöyle düşünün, iki halıyı birbirine doğru itince ortada bir yığılma olur ya, işte onun gibi.
Evet.
Bu sıkışma sonucunda yer kabuğu kalınlaşıyor ve yukarı doğru yükseliyor. Dünyanın en görkemli, en yüksek sıra dağları işte bu şekilde oluşuyor. Bu dağ oluşumu sürecine de orojenez diyoruz.
Orojenez, Himalayalar gibi mi?
Aynen öyle. Kaynaklarımızdaki görsellerde de var. Himalayalar tam olarak Hindistan levhasının milyonlarca yıldır Avrasya levhasına bindirmesi sonucu yükselmiş ve hala da yükselmeye devam eden devasa bir dağ sırası. Avrupa'daki Alp dağlarının oluşumu da benzer bir kıtasal çarpışmanın sonucu. Bu çarpışma bölgelerinde de yine şiddetli depremler oluyor tabii ama volkanizma dalma batma zonlarındaki kadar yaygın değil.
Anladım. Yani bir yanda yeni okyanus tabanı oluşuyor, diğer yanda devasa dağlar yükseliyor. Geldik üçüncü ve son levha sınırı tipine, yanal hareketli sınırlar. Kaynaklardaki çizimlerde gördüğümüz gibi burada levhalar birbirine ne yaklaşıyor ne uzaklaşıyor. Sanki e, iki araba farklı şeritlerde ama zıt yönlerde gidiyor gibi birbirlerinin yanından sürtünerek kayıyorlar.
Evet, bunlara transform fay sınırları diyoruz. Bu sınırlarda litosfer ne üretiliyor ne de yok ediliyor. Yani ne okyanus ortası sırtlarındaki gibi yeni kabuk oluşuyor, ne de dalma batma zonlarındaki gibi kabuk mantoya geri dönüyor.
Hmm.
Ancak levhalar birbirlerine göre zıt yönlerde hareket ettikleri için kenarları boyunca muazzam bir sürtünme kuvveti ve gerilim birikiyor. Bu gerilim, levhaların birbirine takılıp kilitlendiği noktalarda yıllarca, hatta yüzyıllarca birikebiliyor.
Sonunda biriken enerji, kayaların dayanma sınırını aştığında aniden boşalıyor. İşte bu da transform fay dediğimiz kırık hatları boyunca büyük ve genellikle yıkıcı depremlere neden oluyor.
Depremler, San Andreas fayı gibi mi?
Aynen öyle. Kaliforniya'daki o meşhur San Andreas fayı, Pasifik levhasıyla Kuzey Amerika levhası arasındaki transform fay sınırının en bilinen, en klasik örneği. Kaynaklarımızdaki haritalarda da bu fay hattının yeri ve hareket yönü açıkça gösteriliyor. Bu da o bölgenin neden bu kadar yüksek deprem riski taşıdığını açıklıyor tabii. Türkiye'deki Kuzey Anadolu fayı ve Doğu Anadolu fayı da bu tür yanal hareketli faylara çok iyi örnekler aslında.
İnanılmaz gerçekten. Yani şöyle bir toparlamak gerekirse, ayaklarımızın altındaki dünya, mantodaki ısı akımlarıyla hareket eden dev levhalardan oluşuyor. Bu levhalar birbirinden ayrıldığında, yani diverjan sınırlarda, okyanuslar genişliyor, rift vadileri oluşuyor. Birbirlerine yaklaştıklarında, konverjan sınırlarda, eğer biri okyanussa dalma batma oluyor, derin çukurlar, volkanik zincirler, şiddetli depremler. Eğer ikisi de kıtasalsa, Himalayalar gibi dev sıra dağlar yükseliyor. Ve birbirlerinin yanından kaydıklarında transform sınırlarda, San Andreas gibi fay hatları boyunca büyük depremler yaşanıyor. Anlaşılan o ki, yeryüzündeki en dramatik olayların ve en görkemli yapıların neredeyse hepsinin kökeninde bu levha hareketleri var.
Tektoniği jeolojinin adeta birleştirici teorisi gibi kabul ediliyor. Çünkü gezegenimizin yüzeyindeki büyük ölçekli yapıların ve süreçlerin ezici çoğunluğunu açıklıyor. Yani kıtaların bugünkü konumları, okyanus havzalarının şekli, derinliği, sıradağların oluşumu, dağılımı, volkanik aktivitenin ve büyük depremlerin nerelerde yoğunlaştığı hepsi bu temel mekanizmayla doğrudan ilişkili. Kaynaklarımızda da vurgulandığı gibi sadece bu büyük yapıları değil, yani dağlardan ovalara, platolardan fay hatlarına kadar gördüğümüz neredeyse tüm yeryüzü şekillerinin oluşumunda ve evriminde levha hareketlerinin rolü var. Hatta jeotermal enerji gibi bazı önemli doğal kaynakların dağılımı bile levha sınırlarının konumuna bağlı.
Bu gerçekten büyüleyici. Yani levha tektoniğini anlamak sadece kayaların nasıl hareket ettiğini öğrenmek değil, aynı zamanda yaşadığımız dünyanın karakterini, neden bazı yerlerin daha riskli olduğunu, deprem veya volkan açısından, neden belirli yerlerde belirli kaynakların bulunduğunu anlamak demek.
Tam olarak bu. Bu süreçleri kavramak, dünyanın sadece bugünkü dinamiklerini değil, aynı zamanda milyarlarca yıllık jeolojik geçmişini yorumlamamızı sağlıyor, hatta gelecekteki olası değişimleri öngörmemize bile yardımcı oluyor.
Kaynaklardaki haritalar mesela levha sınırlarının nerede olduğunu gösteriyor, dolayısıyla hangi bölgelerin sismik ve volkanik olarak daha aktif olduğunu belirleyip risk değerlendirmesi yapmak için temel bir çerçeve sunuyor. Hatta daha da ileri gidersek, çok daha uzun jeolojik zaman ölçeklerinde düşünürsek, kıtaların yer değiştirmesi okyanus akıntılarını ve küresel hava dolaşımını değiştirmiş. Bu da iklim üzerinde derin etkiler yaratmış ve canlı türlerinin evrimini, yeryüzündeki dağılışını doğrudan etkilemiş. Kaynaklardaki son değerlendirme sorularından biri de tam bu uzun vadeli bağlantıya işaret ediyor aslında.
Hmm. Evet, tüm bu konuştuklarımızdan sonra şunu net olarak anlıyoruz. Üzerinde yaşadığımız zemin hiç de öyle hareketsiz, sabit bir temel değil. Aksine sürekli hareket eden, birbirleriyle karmaşık şekillerde etkileşen ve gezegenimizin yüzeyini durmaksızın yeniden şekillendiren devasa levhalardan oluşan e, inanılmaz derecede dinamik bir sistemin parçasıyız. Bu levhaların nasıl ayrıldığını, nasıl çarpıştığını, nasıl yan yana kaydığını ve bu etkileşimlerin okyanus tabanlarından en yüksek dağlara, en derin çukurlardan en şiddetli depremlere kadar her şeyi nasıl yarattığını konuştuk.
Ve tabii şunu unutmamak lazım. Tüm bu muazzam gücün kaynağı dünyanın kendi iç ısısı. Yani gezegenin derinliklerindeki o bitmek bilmeyen enerji yüzeydeki bu dinamizmi tetikliyor. Bu içsel motoru ve onun yarattığı levha hareketlerini anlamak, gezegenimizin jeolojik yapısını, doğal zenginliklerini ve tabii barındırdığı riskleri kavramanın temel anahtarı.
O zaman e, dinleyicilerimize üzerinde kafa yoracakları son bir düşünceyle veda edelim. Kaynaklarımız bize gösteriyor ki süper kıta Pangea yaklaşık iki yüz milyon yıl önce parçalanmaya başlamış ve kıtalar milyonlarca yıl süren yolculuklarla bugünkü konumlarına ulaşmışlar. Peki şöyle bir düşünelim, eğer bu levhalar günümüzde ölçülen hızları ve hareket yönleriyle hareket etmeye devam ederse, sizce bundan diyelim ki yüz milyon hatta iki yüz milyon yıl sonra dünya haritası nasıl görünürdü?
Hmm, ilginç bir soru.
Hangi kıtalar bir araya gelirdi, hangileri birbirinden uzaklaşırdı, nerede yeni okyanuslar açılır ya da hangi kıyılarda yeni sıra dağlar yükselirdi? Geleceğin Pangea'sı nasıl bir şekil alırdı acaba? İşte size üzerinde düşünecek bir jeolojik bulmaca. Gezegenimizin bu hareketli doğasını keşfettiğimiz bu keyifli sohbette bize katıldığınız için çok teşekkürler.